Esra Hanım'a bugün güzel bir değişim yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi saçlarımız kısa. Mikro kaynak ve medikal kaynak yardımıyla yüzde yüz doğal saçlar kullanacağız ve saçlarımızı uzatacağız ve sonrasında güzel bir ışıltı yapacağız. Bakalım nasıl olacak.
Looks like I'm on my knees again.
Ve bir mikro kaynak daha sonuna geldik. Evet, saçlarımıza üç yüz elli adet yüzde yüz doğal saçlar kullandık. Saçın yapısıyla birebir aynısını hazırladık. Evet, şu anda dokunduğumuz zaman acıyor mu saçlarınız?
Hayır.
Saçlarınızda bir ağırlık var mı?
Yok, hiç yok.
Güzel bir değişim oldu mu?
Çok.
Evet, senin saçlarını da ördük.
<laughs>
Sende de güzel bir değişim yaptık.
Dön bakalım sen de.
Dön bakayım sen de. Evet, dön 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 dön.
Dön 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 dön. Mükemmel. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Elinize sağlık. Çok memnun bir şekilde kalkıyoruz.
Tamam.
But that's enough for me.